Kısır döngü ilişkilerden bahsetmek istiyorum biraz da. Malum çok konuşulan diğer konu da bu.
Hı hı.
Ee, ama çözüm önerisi olarak genellikle fark edin, uzak durun gibi şeyler söyleniyor. Sizin de az önce tamamladığınız gibi uzak durmak tek başına bir çözüm değil diye düşünerek böyle bir ilişkinin içinde olduğumuzu fark ettiğimizde ne yapmalıyız?
Hı hı. Bir, kısır döngüde olduğumuzu fark edin dediğiniz gibi. Fark etmeden çözemiyoruz. İki, fark ettikten sonra sorumluluğu da alın. Çünkü insanlar şunu yapıyor. Ya değişsin, daha farklı davransın, şöyle hareket etsin diye. Hayır, biz de değişebiliriz. Kısır döngü adından da belli bir döngü. Döngünün bir yerinden kırdığımızda aslında durumu kurtarabiliriz. Kendimizi de fark edeceğiz. Yani kendi hatalarımızı, kendimi aynı döndürdüğümüz noktaları, bunları da fark edeceğiz. Üç, hem kendimizi hem partnerimizi tanıyacağız. Çünkü ilişkilerde bazen bizim yaptıklarımız partnerimizin şemasını, partnerimizin tepkileri bizim şemamızı tetikleyebiliyor. Bu tetikleyici unsurları çözmemiz gerekiyor. Bunun için adım atmamız gerekiyor. Dördüncüsü ise hayatta her zaman aynı nedenler aynı sonuçları doğurur. Aynı şeyi yapıp farklı cevaplar veya farklı sonuçlar beklememek gerekiyor.
Doğru.
Yaptığın şeyleri değiştir hayatında.